Kötü kararların ve şüpheli hijyenin kol gezdiği Gotham'a, Penguin'e hoş geldiniz. Bu şehirde her köşe başında bir hikaye var. Yedinci bölüm mü? Dostum, bu bölüm tam bir çılgınlık. Her anı heyecan dolu ve sürprizlerle dolu. Aile draması, ihanet ve Michael Bay'i kıskandıracak kadar çok patlama var. Bu bölümde her şey var. Gotham hala depremin şokunu atlatmaya çalışıyor. Şehir adeta bir savaş alanına dönmüş durumda. Şehri yeniden inşa etme mücadelesi, iki liralık saç kesiminden daha karışık hale geliyor. Her yerde inşaat var ve işler hiç de kolay değil. Ve tam da olayların ortasında tanıdığımız gibi Oswald Penguin Cobblepot var. O, her zaman olduğu gibi, güç peşinde. Gücün zirvesine tırmanmaya çalışıyor. Ama geçmişi onu kuyruğundan ısırmaya devam ediyor. Geçmişin gölgeleri peşini bırakmıyor. Bu bölüm, babanın günahlarının, şey, bu durumda annenin günahlarının sizi nasıl mahvedebileceğiyle ilgili. Geçmişin yükü ağırdır. Çocukluk travmasının sizi nasıl acımasız bir çete liderine dönüştürebileceğiyle ilgili. Masumiyetin nasıl kaybolduğunu göreceksiniz. Ve inanın bana, işler daha da çirkinleşecek. Gotham'da her şey daha da karanlık bir hal alacak. O yüzden kemerlerinizi bağlayın, biraz patlamış mısır alın ve kendinizi hazırlayın. Bu bölümde sizi büyük sürprizler bekliyor. Penguin'in dünyasına derin bir dalış yapıyoruz. Gotham'ın karanlık sokaklarında kaybolmaya hazır olun. Oz ve anne sorunlarından bahsedelim biraz. Hepimizin vardır, değil mi? Ama Oz bunu bambaşka bir seviyeye taşıyor. Bu adam, sevgili annesi Francis'e kafayı takmış durumda. Ve seni seviyorum anne gibi sağlıklı bir şekilde değil. Bu, Norman Bates seviyesinde bir ürkütücülük. Oz'un sürekli olarak, çoktan ölmüş olmasına rağmen, annesinin onayını aradığını görüyoruz. Portresiyle sanki görüntülü konuşma yapıyormuş gibi konuşuyor. Hatta eski kıyafetlerini saklıyor ve kokluyor. Evet, garip. Bu sağlıksız bağlanma, Oz'un çocukluğundan kaynaklanıyor. Francis onun için her şeydi. Koruyucusu, sırdaşı, kolaylaştırıcısı. Onu dünyanın acımasız gerçeklerinden korudu ve bunu yaparken farkında olmadan içindeki karanlığı besledi. Bu bölüm, yoğun geri dönüşlerle bize beklenmedik bir sürpriz yapıyor.
Geçmişin gölgeleri, Oz'un bugünkü halini anlamamıza yardımcı oluyor. Genç, sakar ve uzun boylu Oz'u, iki abisi tarafından nasıl zorbalık gördüğünü görüyoruz. Bu zorbalık, onun karakterini şekillendiren en önemli olaylardan biri. Bu adamlar en kötü kardeş türüydü. Acımasız, alaycı ve küçük kardeşlerine eziyet etmek için her zaman bir sebep arayan tipler. Onların bu davranışları, Oz'un içindeki karanlığı besledi. Aşırı korumacı anne ayı Francis, biricik Oz'unun ezildiğini görmeye dayanamazdı. Onun için her zaman endişelenirdi ve onu korumak için elinden geleni yapardı. Peki ne yapıyor? Ona karşılık koymasını, içindeki azılı adamı ortaya çıkarmasını söylüyor. Francis, oğlunun güçlü olmasını istiyordu ama bu tavsiye beklenmedik sonuçlar doğurdu. Ama işin aslı şu, Oz'un karşılık verme şekli karanlık bir hal alıyor. İçindeki öfke ve intikam duygusu, onu tehlikeli bir yola sürüklüyor. Kardeşlerine bir tuzak kuruyor ve onları donmuş bir göle götürüyor. Bu plan, onun ne kadar ileri gidebileceğini gösteriyor. Buz kırılıyor ve ikisi de buz gibi suya düşüyor. Bu olay, Oz'un içindeki karanlığın ilk işaretiydi. Kaza mı? Belki. Planlı bir cinayet mi? Muhtemelen. Bu sorular, izleyicinin aklında kalıyor. Dizi, bunu yoruma açık bırakıyor. İzleyiciler, Oz'un gerçekten ne kadar ileri gidebileceğini sorguluyor. Ama kesin olan bir şey var ki, bu olay, Oz'u bugün olduğu acımasız gangster haline getirdi. Bu dönüşüm, onun hikayesinin en kritik noktası. Dördüncü bölüm, Kanlı Tuval, Sal Maroni ile hesaplaşma. Bu bölümde, Gotham'ın karanlık ve tehlikeli dünyasında geçen bir hesaplaşmaya tanık olacağız. Günümüze dönersek, Oz bir satranç ustası gibi güç hamleleri yapıyor. Her adımını dikkatle planlıyor. Her hamlesi bir sonraki büyük hareketi için bir hazırlık. Gotham'ın diğer büyük mafya babası Sal Maroni ile bir anlaşma yaptı. Bu anlaşma, şehrin suç dünyasında büyük bir değişim yaratacak gibi görünüyor. Plan mı? Şehri bölüşmek ve kendi bölgelerini yönetmek. Her iki taraf da kendi kurallarını koyacak ve kendi yöntemleriyle hüküm sürecek. Kulağa basit geliyor, değil mi? Ancak Gotham'da hiçbir şey göründüğü kadar basit değildir. Eh, burası Gotham. Elbette işler Arkham Asylum diyebilene kadar ters gidiyor. Kaos ve ihanet bu şehrin doğasında var.
Maroni, tahmin edilemez bir sinir küpü olduğu için anlaşmayı bozuyor. Onun öfkesini kontrol etmek neredeyse imkansız. Adamlarını, gösterişli bir sanat galerisi açılışı sırasında Oz'a saldırmak için gönderiyor. Bu saldırı, şehrin elit kesimini dehşete düşürüyor. Ne kadar da kötü bir zevk. Sanat ve şiddet bir araya geldiğinde sonuçlar her zaman yıkıcı olur. Ama hayatta kalma konusunda uzman olan Oz, onlara hazırlıklı. Her zaman bir adım önde olmayı başarıyor. Acımasız bir kavga başlıyor ve galeri kanlı bir şiddet tablosuna dönüşüyor. Her köşede bir çatışma, her adımda bir tehlike var. Toz duman dağıldığında, Maroni papatya koklarken, Oz kanlar içinde ve zafer kazanmış bir şekilde ayakta kalıyor. Bu zafer, onun gücünü daha da pekiştiriyor. Bu, Oz için büyük bir dönüm noktası. Artık sadece bir suçlu değil, aynı zamanda bir lider. En büyük rakibini ortadan kaldırdı ve Gotham'ın hüküm süren suç lordu olarak konumunu sağlamlaştırdı. Şimdi, şehrin karanlık sokaklarında, onun adı korkuyla anılıyor. Beşinci bölüm, Vaftiz annesinin gazabı, Sofia'nın intikamı ortaya çıkıyor. Bu sırada, kötü şöhretli Carmine Falcone'nin kızı, Sofia Falcone, kendi taht oyunlarını oynuyor. Oz'a akıl hocalığı yapıyor ama kendi planları var. Ve bu plan, babasının ölümünün intikamını almayı içeriyor. Sofia, kendi yeğeninin Carmine'e karşı düzenlenen komploya karıştığını öğreniyor. Tam bir aile draması, değil mi? Sofia yeğeniyle yüzleşiyor ve diyelim ki işler biraz hararetleniyor. Sofia bir kadın olabilir ama buz gibi bir kalbi var. İstediğini elde etmek için kirli işlere bulaşmaktan korkmuyor. Ve istediği şey de Falcone tarzı adalet. Tüm bu yan olay örgüsü, Gotham'ın zaten karışık olan ittifaklar ve ihanetler ağına bir karmaşıklık katmanı daha ekliyor.